Herkese selam. Hep bir azdan yılbaşı geçti, ocağın sonu geldi. Nerede abi bu kar derken kar bir geldi, pir geldi. Üstelik bir de hafta sonu sokağa çıkma yasağı gelmesin mi? Evet, o da geldi. Üstüne bir de sizlerden birçok şöyle karlı kışlı iyi film tavsiyelerim var mı be tarzında geri dönüşler gelince kolları sıvadım ve izlerken bile üşüyeceğiniz, içinde bolca kar kış olan 7 iyi film tavsiyesi hazırladım. Ama merak etmeyin, tabii ki de yine bu listede Revenant, The Grey veya The Thing gibi fazlasıyla bilindik filmlere yer vermeyeceğim. İlk tavsiyem Into the Wild ile başlayalım. Pek çok kişi ünlü ve bir başka iyi film olan Into the Wild'ı izleyip bu filmi de izlediğini düşünüyor. Yani bu nefis film sadece isim benzerliği nedeniyle es geçiliyor. Fakat ben size bu filmi izletmekte kararlıyım. İzleyeceğiniz bu yapım aslında bir savaş filmi. Fakat şimdi ben savaş dedim diye öyle vızır vızır kurşunların geçtiği, cephelerin havaya uçtuğu bir film düşünmeyin. Film Norveç üzerinde birbirini vuran iki uçağı ve içindeki askerlerin zorlu koşullarda bir araya gelmesini konu alıyor. Karın fırtınanın ortasında ıssız bir kulübe ve birbirine düşman olan askerleri bir düşünün. Bu arada izleyeceğiniz bu film tamamen yaşanmış gerçek bir olaydan beyaz perdeye uyarlanmış. Başta da söylediğim gibi bir savaş filminden çok diyaloglarıyla aklınızdan çıkmayacak karlı kışlı bir hayatta kalma filmi izleyeceksiniz. Bence seveceksiniz de, bir şans verin derim. Sıradaki tavsiyemin konusu da bir önceki tavsiyem gibi gerçek yaşanmış olaylara dayanıyor. Alaska'nın buz gibi bir kasabasında meydana gelen bir salgın ve bu salgına karşı ilaç getirebilmek için karlı fırtınalı havada kızak köpekleriyle yola çıkan cesur bir adamı ve onun her biri dünyalar tatlısı köpeklerini izliyoruz. Fakat film asıl olarak sürünün lider köpeği olan Togo ve adamımız arasındaki bağa odaklanıyor. Eğer siz de benim gibi içinde hayvan olan filmlere bayılanlardansanız bu filmde özellikle başroldeki köpeğe yer yer sarılmak isteyebilirsiniz. Köpeğimiz öyle tatlı ki onun olduğu sahneleri görmek için can attım diyebilirim. Ayrıca nefis film Hachiko'daki gibi sağlam bir dram beklentiniz olmasın fakat karlı kışlı bir ortamda nefis manzaralar ile iyi bir film izlemek istiyorsanız bu tavsiyeme mutlaka bir bakın derim. Bir diğer tavsiyem ise kanalıntavsiyesi.com'un en çok tıklanan ilk 5 filmi arasında yer alıyor. Sitede bu tavsiyeme 50 binden fazla kişi göz attı, 96 üye beğenip 24'ü yorum yaptı fakat bir kişi bile dislike vermedi. Filmin ne kadar doyurucu ve başarılı olduğunu buradan bile görebilmek mümkün. Almanlar Norveç'teki bazı önemli noktaları ele geçirince bölgeye 12 asker gönderiliyor. Fakat bu gruptan sadece bir kişi Nazilerin elinden kurtulmayı başarıyor ve o da kendini birden buz gibi doğanın tam da ortasında buluyor. Film bir de gerçekten yaşanmış olunca o buz gibi havanın, karın, fırtınanın sertliği izlerken insanın yüzüne vuruyor. Şöyle hem karlı kışlı olsun hem de iyi bir hayatta kalma hikayesine tanıklık edeyim diyorsanız bu filmi kaçırmayın derim. Kaan kar kış olsun ama içinde bir tutam da şöyle sıcacık bir sevgi olsun be diyorsanız da bu tavsiyem tam sizlik. Kendi düğününe yetişmeye çalışan bir kadın ile yapacağı bir ameliyata yetişmeye çalışan erkek bir cerrahımız var. Fırtınanın birden bastırmasıyla bu ikili kendini aynı uçakta buluyor ve sonrasında ıssız dağların tam ortasında uçakları arızalanıyor. İşte o andan sonra da ekran karşısında izleyenini bile üşütmeye başaran karlı bir hayatta kalma mücadelesi başlıyor. Aksiyon dolu bir film beklemeyin derim çünkü izleyeceğiniz bu yapım birbirini tanımayan iki kişinin diyaloglarıyla ilerleyen bir kış yol filmi. Yani size ben orada olsam ne yapardım diye düşündürtmeye başarıyor.
Orada o nasıl oldu, neden şunu yapmadılar gibi sorgulamalara girmez, bir iki küçük mantık hatasını da görmezden gelirseniz 2 saatlik iyi oyuncuların yer aldığı seyir keyfi yüksek bir film sizi bekliyor diyebilirim. Kaçırmayın. Bir önceki tavsiyem gibi sıradaki önerim de biraz duygusallık içeriyor. Hatta yer yer gerilim ve arada eğlenceli birkaç sahneyle de karşılaşabiliyorsunuz. Bu filmimizde de düşen bir uçağımız ve hiçliğin ortasında bir kulübemiz var. Şimdiye kadar tavsiye ettiğim kış temalı hayatta kalma filmlerine nazaran bu film bu soğuk atmosfere daha çok dram katarak ortaya sürükleyici ve duygu yüklü bir film çıkarmaya başarmış. Çin yapımı bu romantik macera filmine de mutlaka bir şans verin derim. Kaan şöyle yine kar kış olsun ama korkutsun da diyenler için de nefis bir tavsiyem var. Şimdiye kadar izlediğiniz tüm vampir konulu filmleri unutun. Çünkü bu filmde en gerçekçi ve en ürkütücü vampir tasviriyle karşılaşacaksınız. Alaska'nın ücra bir köşesinde 30 gün boyunca zifiri karanlığa gömülen bir kasabada geçiyor filmimiz. Bu bol karlı kışlı, yer yer ürküten hayatta kalma filmine de mutlaka bir şans verin derim. Ya şurası neden şöyle gibi küçük sorgulamalara girmeden izlerseniz alacağınız keyif daha da artacaktır. Bu arada mümkünse bu filmi karanlıkta izleyin derim. Bu da size nacizane bir tavsiyem. Son tavsiyem ise diyalogsuz ilerleyen bir film. Yani filmin büyük bölümünde bir replik duyamayacaksınız. Çünkü filmimiz uçağı kutuplara düşen bir adamın verdiği hayatta kalma mücadelesini konu alıyor. Eğer sessiz sakin ilerleyen filmlerle aranız iyi değilse bu filmi hemen es geçin derim. Ama siz de benim gibi film iyi olsun da akış hızı çok önemli değil diyenlerdenseniz ağır ağır işleyen ve bu sayede izleyicisini tamamen kış atmosferine sokmayı başaran bu filmi kaçırmayın derim. Ayrıca başrolümüz Mads Mikkelsen filmi tek başına omuzluyor. Kendisi bu film için hayatımda oynadığım en zorlu filmdi demiş. Muhtemelen siz de benim gibi onu izlerken sürekli olarak ben orada olsam ne yapardım diye düşüneceksiniz. Kaçırmayın. Videoların altına bıraktığınız yorumları tek tek okuyorum. Bu videoda olumlu olumsuz yorumlarınızı bırakmayı ve kaanıntavsiyesi.com'da 7/24 modunuza göre film tavsiyesi bulabileceğinizi unutmayın. Hadi iyi seyirler.